Şef Pıtır'ın Bulut Çorbası. Kedilerin en tembeli, en havalısı Pıtır adında bir kedi varmış. Pıtır kendini dünyanın en büyük şefi sanırmış. Oysa en büyük şefliği, mamasını tabağın kenarına itip yere dökmekten ibaretmiş. Bir sabah Pıtır pencerenin önünde oturup gökyüzüne bakarken bembeyaz, pamuk gibi bir bulut görmüş. İşte demiş kendi kendine. En iyi şeflerin yaptığı somonlu bulut çorbası için mükemmel bir bulut. Hemen mutfağa koşmuş. Daha doğrusu salondaki sehpaya. Bir tencere yerine annesinin çiçek sulama kabını almış. Bir kaşık yerine ise babasının ayakkabı çekeceğini. İlk iş o pamuk gibi bulutu yakalamakmış. Pıtır balkon kapısını açıp bir o yana, bir bu yana koşuşturmaya başlamış. Zıplamış, miyavlamış, hatta buluta "Gel buraya bulutcuk" diye seslenmiş. Ama bulut onun peşinden koşmasından çok hoşlanmış olacak ki daha da yukarı çıkmış. Pıtır yorulunca pes etmiş. Bu bulut çok inatçı, o zaman sıra güneş ışınlarında diye düşünmüş. Güneş ışınlarını yakalamak için boş bir cam kavanoz almış. Salonun ortasına dikilip kavanozu açmış. "Hadi bakalım güneş ışınları, hop kavanoza!" diye bağırmış. Güneş ışınları da sanki onunla dalga geçer gibi tam da Pıtır'ın burnunun ucuna gelmiş. Ama kavanozun içine girmemiş. Pıtır hapşırmaya başlayınca bu işin de zor olduğunu anlamış. Tam o sırada rengarenk bir kelebek odaya uçmuş. Kelebek, Pıtır'ın komik hallerine dayanamamış ve kahkahalarla gülmeye başlamış. "İşte son malzeme," diye fısıldamış Pıtır. Kelebek kahkahası. Pıtır, kelebeğin kahkahalarını yakalamak için kelebeğin etrafında dönmeye başlamış. Döndükçe dönmüş, kendi kuyruğunu kovalamaya başlamış. Kelebek uçup pencereden çıkınca Pıtır, başı dönmüş bir şekilde yere yığılmış. O sırada Pıtır'ın sahibi gelmiş. Pıtır'ı yerde perişan halde, çiçek sulama kabında bulut yerine bir tüyle, kavanozda güneş ışını yerine bir toz tanesiyle, bir de elinde ayakkabı çekeceğiyle görünce çok gülmüş. Onu kucağına alıp en sevdiği balıklı mamasından bir tabak hazırlamış. Pıtır, tabağın kokusunu alınca gözleri parlamış. İşte gerçek somonlu bulut çorbası diye düşünmüş. Anlamış ki en lezzetli yemekler bulutlardan değil, sevgiyle hazırlanan lezzetlerden geliyormuş. O günden sonra Şef Pıtır, mamasını tabağın kenarından itmek yerine afiyetle yemeye başlamış.